Siz Alevi sorununu çözemezsiniz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yargı paketi görüşmeleri kapsamında verilen önerge üzerine söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, iktidara Alevileri dışlamaya çalışanlar Alevi sorunlarına çözüm üretemezler diye konuştu.
Düşman gördüğünüz, dışlamaya çalıştığınız, ötekileştirmeye çalıştığınız Alevilere siz çözüm üretemezsiniz.
Milletvekili Eryılmaz yaptığı konuşmasında bize hukuk fakültelerinde yasaların nasıl yapılacağı, hangi ihtiyaçlar ortaya çıktığı zaman yasal düzenlemelerin yapılacağını anlatmışlardı. Toplumsal ihtiyaçlar, toplumsal talepler söz konusu olduğu zaman bu ihtiyaçlara ve bu taleplere uygun olarak tabii ki yasal düzenlemeler yapılır, kanunlar ihdas edilir. Fakat görüyoruz ki 12 yıllık AKP iktidarında toplumun ihtiyaçları ve taleplerinden çok AKP'nin, hatta bir kişinin taleplerinin ve arzularının getirilmesi için bu yasal düzenlemelerin yapıldığını görüyoruz. Meclise getirilen bu yasal düzenlemelerle ilgili olarak muhalefet partisi milletvekilleri bu kürsüden eleştirilerini dile getirerek yanlışlıkları ortaya koymaya çalışıyorlar diye konuştu.
Tamamen dayatmacı, tamamen tepeden inmeci ve tamamen meclisteki çoğunluğuna dayanarak dediğim dedik bir anlayışla bu yasaları meclisten geçirmeye çalıştığını görüyoruz.
AKP'nin bugüne kadarki uygulamalarından bu ülkeye demokrasi, bağımsızlık ve yargıyı getirme gibi bir amacının ve çabasının olmadığını gayet iyi biliyoruz ve görüyoruz. Halkımız da buna inanıyor diyen Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, seçimler yaklaştı. Yine Alevilere yönelik acaba seçimden önce nasıl şirin görünebiliriz diye bir çalışma başlatıyorsunuz. Ben size şu kadarını söyleyeyim. Siz Alevi sorununu çözemezsiniz. Çünkü siz Alevilere şaşı bir gözle bakıyorsunuz. Siz Alevileri düşman görüyorsunuz. Düşman gördüğünüz, dışlamaya çalıştığınız, ötekileştirmeye çalıştığınız Alevilere siz çözüm üretemezsiniz ifadelerini kullandı.
15-20 milyon Alevi yaşıyor bu ülkede ve bunlar yüzyıllardır cemevlerinde ibadetlerini yerine getiriyorlar. Siz çıkıp diyorsunuz ki cemevi ibadethane değildir. Size bu yetkiyi kim veriyor? Hangi hakla bunu söyleyebiliyorsunuz?
Eryılmaz, eğer siz Alevilerin oyunu almak istiyorsanız Alevilere yaptığınız ayrımdan vazgeçeceksiniz. Onları da bu ülkenin birinci sınıf vatandaşı olarak göreceksiniz. Aleviler bu ülkenin çimentosudur. Aleviler bu ülkede vatanını, milletini, bayrağını seven insanlardır. Aleviler bugüne kadar tarih boyunca hiç kimseye zulmetmemiştir ve baskı uygulamamıştır. Ama Aleviler tarih boyunca baskıya maruz kalmıştır. Ayrımcılığa maruz kalmıştır, sürülmüştür, öldürülmüştür. Sizin iktidarınızda da Alevilere bu ayrımcılığın yapıldığı konusunda bir algı var. Bunu düzeltmeye çalışmalısınız şeklinde konuştu.